Köftesi için 350 gram kıyma, 1 adet soğan, 1 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı galeta unu, üzeri için 3 adet patlıcan, 2 sivri biber, 2 domates, sosu için 1 bardak sarımsağımızı rendeleyelim. Şimdi soğanımızı rendeleyelim. Rendelenmiş soğana 2 yemek kaşığı galeta ununu ekledim. Daha sonra yumurtasını, baharatları, kıymayı yaklaşık 5 dakika boyunca iyice yoğuralım. Yoğurmak çok önemli. Köftenin dağılmaması için iyice yoğurmamız gerekiyor. Evet, köfte kıvamını aldı. Artık birbirini tutuyor. Şimdi şekil ver. Ceviz büyüklüğünde kıymalar alıp elimle önce sıkıyorum. Daha sonra şekil veriyorum. Toplam 16 adet köftem çıktı. Evet, tüm köfteye şeklini verdim. Patlıcanlar kızarırken köfte dolapta dinlen. Patlıcanların kabuğunu aralıklı şekilde soyuyorum. Yarım santim kalınlığında dilimliyorum. Çok ince dilimlerseniz kızartırken iyice kurur. Aşırı kalın da olmasın. Yarım santim idealdir. Benim patlıcanlarımın boyu biraz kısa. Daha uzun patlıcan olursa daha güzel sarılır, daha iyi olur. Ama evde bunlar vardı. Ben bugün bunları kullandım. Kemer patlıcanla yapabilirsiniz. Patlıcanları kızgın yağda arkalı önlü kızartalım. Çok fazla kızartmayalım çünkü fırında bir daha kızaracak. Dolaptan çıkardığım köfteleri kızartmaya başladım. Az yağda kızartıyorum. Köfteleri atınca hemen çeviriyorum çünkü tek alt taraftan kızarınca üstü çatlamaya başlıyor. Altının üstünün hemen mühürlenmesi gerekiyor. Tüm köftelerimi kızarttım, tabağa aldım. Biraz sonra patlıcanı servis tabağına aldım. Köfteyi yerleştirdim. Bir uçtan rulo şeklinde sarıyorum ve borcama hepsini aynı şekilde sarıp dizeceğim.
Domatesleri halka halka keselim. Dilimlediğim domatesleri bir patlıcanlı köfte, bir domates olarak diziyorum. Yeşil biberleri de aralarına yerleştiriyorum. Üzerinin sosunu hazırlayalım. Bir bardak suda 1 yemek kaşığı domates salçasını karıştırıyorum. Sosun tamamını üzerine gezdirelim. Artık fırına gitmeye hazır. 200 derece fırında yaklaşık 1 saat
Suyu iyice özleşene kadar pişirelim. Evet, yemeğimiz pişti.